Gezdiğimiz o parklarda, içtiğimiz o yerlerde seni arıyorum ben, yoksun ya. Sinirle, öfkeyle kızıyorum sana ama olmuyor. Gezdiğimiz yerlerde, içtiğimiz, seviştiğimiz araba içinde.
Sakın bir söz söyleme, yüzüme bakma sakın. Sevgilim
Sen gittin ya, onun için kızıyorum bana.
sana göz koyan olur.
Yok buldum, yok başkası var. Buluyorum ama senin gibisi yok ki, olmuyor. İşte sevemiyorum kimseyi. Ben ne dersem diyeyim, içimdeki yangınsın sen.
Seni kim bulursan cana yakın, ama bize olmasa.
Hatıraların bana unuttuklarımı, kayıplarımı tekrar veriyor. Seni bana her defasında kırılan yüreğim bir kere terk edilmiş. Yürek niye barındırsın seni içinde? Sen gittiğin yerde mutlu huzurlu musun? Kaçtın gittin benden, vedasız, sessizce, habersiz benden. Yıkılacağımı sanıyorsan aldanırsın. Elimi sallasam yüzü gibi ama şimdilerde ayaktayım eskisi gibi. Unutmak o kadar kolay sana göre, mazinin içinde kalan benim. Her yer senle ben olmuş anılarla. Senin yoluna rezil olmuşum, senin burunda mı yaşamım? Ama şimdi dimdik ayaktayım ben. Ama şimdi dimdik ayaktayım, yıkılmadım ben. Ama şimdi dimdik ayaktayım, yıkılmadım ben, yıkılmadım ben.
Bir daha kapanmadan kara toprakla dostum.